Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kuzey Kore, Amerika Birleşik Devletleri savaş uçağının Güney Kore'deki Cheongju hava üssüne inmesini kınayarak, Kore Yarımadası'nın savaş halinde olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşılık vereceğini açıkladı. Kore Merkezi Haber Ajansı'nda yer alan haberde, B elli iki bombardıman uçağının, on yedi Ekim'de başlayan Seul Uluslararası Havacılık ve Savunma Fuarı'nda yaptığı uçuşun ardından başkentin güneydoğusundaki Cheongju hava üssüne inmesi kınandı. Haberde, Amerika Birleşik Devletleri, Kore Yarımadası'nın kanunen savaş halinde ve bölgede konuşlanan stratejik varlıklarının, yıkımın ilk hedefi olduğunun farkındadır, ifadesi kullanıldı. Kuzey'e karşı nükleer savaş provokasyonlarının daha tehlikeli bir aşamaya doğru ilerlediği belirtilen haberde, buna uygun bir karşılık verileceği kaydedildi. Haberde, Amerika Birleşik Devletleri'nin yanlış adımlarını tekrarlamasının, Amerika kıtasını kritik anına yaklaştıracağını anlamasını gerektirdiği ifade edildi.